Daha küçücük bir çocuk olduğum zamanlardan beri en önemli merakım İngilizce üzerineydi. Zaman içerisinde elbette bu merakım arttı ve İngilizce ile ilgili daha fazla şeyler öğrenmeye başladım. Çok büyük bir problem vardı. Bu ülke e, senede yaklaşık beş milyar dolarını gerek yurt içinde gerek yurt dışında yabancı dil ama özellikle de İngilizce öğrenmeye harcarken dünyada harcadığı paraya oranla en az İngilizce konuşan, bunu başarı oranı en düşük olan ülke konumundaydı.
Ben bir Amerikan şirketinde çalışıyorum ve dolayısıyla çalışma arkadaşlarımın birçoğu yabancı. İngilizce eğitimlere ve toplantılara katılmak zorunda kalıyorum. Taner Hoca'nın eğitiminden önce anlamakta zorluk çekiyordum ve birçoğunda söz hakkı bile alamıyordum. Eğitim sonrasında hem kendime özgüvenim geldi bildiğimden dolayı hem de daha evvel aldığım eğitimlerde aklıma bir türlü yerleştiremediğim bu bir kalıp cümlelerini Taner Hocam benim e, anlayabileceğim bir şekilde bana anlattı.
kırk sekiz saatte İngilizce. Bence gülünecek bir şeydi bu. Ee, Taner Hoca'yı tanıdıktan sonra bunun daha mümkün hale gelebileceğine gerçekten inandım.
Bugüne kadar birçok kursa gittim. Çok emek verdim, çok zaman verdim. Bir türlü istediğim şekilde öğrenemedim. Sonra Taner Hoca'yla karşılaştım, tanıştım. Çok farklı bir metotla öğretiyordu.
Samimiyetle söylemem gerekirse böyle bir eğitimin Türkiye'de olduğunu bilseydim Amerika'ya hiç gitmezdim.
Bazen Taner Hoca geliyor, sohbete bir başlıyoruz. Ders çok eğlenceli hale geliyor. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Bazen de ceketini asıp derse bir başlıyor. Dersin nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Acaba diyorum Taner Hoca'dan iki tane mi var? Yoktur canım. Olamaz yani, yoktur değil mi?
Böyle bir başarısızlık varken milyarlarca dolar, milyarlarca lira boşa giderken artık bir şeyler yapmanın zamanı gelmişti.
Aslında evet, taşların kafamızda oturması için ve bu e, hissedilerek konuşulmayı kabul etmeyen matematiksel bir dil olan İngilizcenin e, içselleştirilebilmesi için e, müthiş bir temel oluşturdu diyebilirim.
Aslında Taner Hoca'nın eğitmenliğinin dışında bize burada yarattığı sıcak ortamın da çok büyük etkisinin olduğunu düşünüyorum.
Her Türk insanı e, bu sistemden İngilizce öğrenebilir.
İngilizce öğrenmek benim hayalimdi. Çok uzun yıllardır düşündüğüm bir şeydi. İki defa denedim. Ee, bir daha denemeyi hiç düşünmüyordum. Ama bir tarafım hep bunu yapmam gerektiğini söylüyordu kendim için. İşte o sırada Taner Hoca hayatıma girdi. İyi ki girdi. Anlattıklarına e, baktığım zaman ilk yani ilk konuşmamızda çok kısa süre içerisinde çok farklı bir yol kat edeceğimi söylemişti. Ee, inanmak istedim. Yani o kadar kısa süre içerisinde böyle bir şeyi başarabilir miyim bilmiyorum ama inanmak istedim. İyi ki inanmışım, iyi ki denemişim. Ee, herkese tavsiye ediyorum, herkese anlatıyorum. Çevremdeki herkesin Taner Hoca'yla tanışmasını istiyorum.
Acayip de şakacı bir hoca. Derste türlü türlü şakalar yaparak e, dikkatimizi üstünde tutuyor. E, sınıf yönetimi harika. E, tam bir çılgın.
Get, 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 get low when the whistle go.
Bana yeni bir bakış açısı kattığın için teşekkürler Taner Hocam.
Çok teşekkür ederim Taner Hocam.
Çok teşekkürler Taner Hocam.
Teşekkürler Taner Hocam.
Çok teşekkürler Taner Hocam.
Çok teşekkürler Taner Hocam.
Çok teşekkürler Taner Hocam.
Çok teşekkürler Taner Hocam.